Hadi yürü. Babam bizi bekliyor. Bak çok fena olur.
Halis günaydın.
Günaydın Cemil Bey amca.
Kurban Bayramı'nda gidiyor musunuz Almanya'ya?
Apo yüzünden gidemiyoruz Cemil Bey amca. Babam Avrupa'ya küstü. Gidersen bir tek Kenya'ya giderim diyor.
Helal olsun. Selam söyle babana. Sapına kadar destekliyorum. Benim adım Cemil.
Olur söylerim. Aa Gülsüm abla okula mı?
Okula. Onlar kendi başlarına gidiyorlar artık.
Aferin.
Babamı bekliyoruz Halis abi. Beslenmemizi getirecek.
Aa ne güzel.
İyi günler.
İyi günler.
Günaydın Sabri Bey amcacığım.
Günaydın.
Aile teyzem uyuyor mu?
Uyuyor, niye sordun?
Hiç öyle. Uyusun uyusun.
Nerede kocan?
Gelir şimdi, biz de onu bekliyoruz.
Ne oluyor hanımefendi? Ne bu havalar? Bir şey sorduk.
Ne havası canım, biz de cevap verdik.
Ne havası Sabri Bey amca?
Karışma sen. Muhtar kızı oluyor ya hanımefendi.
Kıskanıyorlar Gülsüm abla.
Karışma sen lafa sapık. Hadi al köpeğini yallah.
Gitmiyorum bana ne?
Sabri Bey.
Efendim?
Biz dün akşam yine kaçırdık arabayı. Son anda.
Ne kısmet. Biz daha bir alo bile diyemedik. Üç saat televizyonun başından ayrılmıyoruz.
Atıyor be.
Atıyor Gülsüm abla. Tık yok onlarda da.
Cafer.
Aa Cafer amca geldi.
Aldı mı gazeteleri?
Aldık aldık.
Hadi eyvallah.
Güle güle.
Cafer amca iyi günler.
İyi günler. Ne haber tertip?
İyilik.
Cafer ver şunların beslenmelerini de gitsinler, geç kalacaklar.
Hadi kızım. Güle güle gidin.
Ablanın elini de tut Banu.
Tuttum anne.
Aferin.
Aferin. Allah zihin açıklığı versin. Hadi bakayım.
Güle güle baba.
Güle güle kızım.
Kaldırımdan yürüyün Yeşim. Dikkat edin arabalara.
Biz burada bostan korkuluğu muyuz beyefendi?
Estağfurullah efendim. Buyurun.
Saygısız. Bir saattir dikildik, seni bekliyoruz burada. Aldın mı gazeteyi?
Aldım tabii Sabri Bey.
Ver.
Buyurun, iyi şanslar.
Onlar ne?
Kayınbabamın el ilanları.
Ne yapacağım senin kayınbabanın el ilanlarını be adam?
Aa, iyi artık, yüzüne çarpıyor adamın.
Dört koldan istila ettiniz memleketi. Marketler, pilav arabaları, pazarlamalar.
Gözün kaldı domuz. Sen de ne veriyorsun şuna?
Babanın işi Gül. Dağıt dedi, ne yapayım?
Gülsüm ablacığım üzülme. Aile teyzeye bozulmuş, acısını bizden çıkartıyor.
İyi günler.
İyi günler, buyurun.
İyi
Aa,
Aa.
günler.
Aysel öğretmenim ne tatlı.
Ah, nasılsın Halis?
İyiyim, öpeyim.
Ha,
Şşt, uzak dur bakayım tertip.
Ne var bunda Cafer amca? İnsan öğretmenini öpemez mi?
Nasıl oldu Nazif Hoca?
ateşi var yatıyor. Babasına bıraktım çıktım. Ne yapayım, dersim var.
Vah öğretmenim vah, üzülme. Derse mi bakacaksın, kocana mı bakacaksın zıp zıp?
Ya ya. Gül, Türkan Hanım gelince bir hatırlat ne olur, muayene edecekti. O saate kadar ben yetişemem herhalde, tamam mı canım?
Tabii tabii, için rahat etsin.
Tabii efendim. Biz de buradayız. Yaparız hocamıza ne gerekiyorsa.
Sağ olun, hadi iyi günler.
Güle güle.
Güle güle, iyi günler.
Ne tatlı, zıp zıp öğretmen. Keşke bana da aerobik öğretse.
Çay içecek misin enişte?
İçeceğim. Koy. Nerede bu çocuk?
Abadi'yi gezdiriyor enişte.
Bir saati geçti çıkalı. Nasıl köpek gezdirmekmiş bu? Hı, takıldı yine bir yerlere. Anasının baktığı yok ki.
Nein Ayşe. Söyle eniştene daha bir saat olmadı. Ben bakıyorum çocuğuma.
Bir saat olmamış enişte.
Duydum.
Sosisli yumurta yaptım. Sor bakalım eniştene Ayşeciğim yiyecek mi?
Yer misin enişte?
Yerim koysun.
Hı hı. Koyuyorum. Fakat söyle kolesterolü çok yüksek. Yumurta zararlı. Hele sosis aman aman.
Ablam zararlı diyor enişte, duydun mu?
Duydum duydum. Kulağım duyuyor. Hı, bir şey olmaz. Yirmi yumurtayı bir sahana kırıp yemiş atalarımız. Hem de böyle tereyağlı. Onlara hiçbir şey olmamış.
Aç Ayşeciğim. Siehst du? Es ist noch nicht eine Stunde, aber er ist schon da.
Natürlich kommt er. Hier ist nicht Deutschland.
Sag bitte nicht Davut. Ich bin böse mit dir.
Hoş geldin Halis.
Hoş bulduk Ayşe yenge.
Almanya, Almanya, ständig Almanya.
Almanca mı konuşuyorsunuz aranızda? Tabii ben yokum. Ayşe yengem de anlamıyor. Oh.
Al. Orası söz. Terbiyesiz.
Başladınız mı kahvaltıya?
Babam başladı yavrum. Biz daha başlamadık. Gel otur. Ne onlar?
Halil amca muhtar olacakmış anne.
Oo. Hı hı.
Oo, yumurtalar, sosisler. Bunların hepsi benim mi anneciğim?
Senin yavrum.
Hmm, bayılırım.
Çüş. Boşan da semerini ye.
Yiyeceğim tabii baba. Bakma öyle. Çocuğum ben. Kemiklerim nasıl gelişecek?
Anne bak eşek dedi.
Halisciğim lütfen konuşmayalım. Zaten sinirlerim çok bozuk.
Ne oldu? Kavga mı ettiniz yine?
Al. Karıştırma. Yemeliye.
Almanya için mi anne?
Evet yavrum.
Bak hala soruyor.
Soruyorum baba. Kenya'ya mı gideceğiz Apo yüzünden? Anneannem gelsin o zaman bize.
Gelmiyor yavrum. Du bist schlimm. Ich will meine Mutti sehen.
Çok ayıp baba. Bak ağlattın kadını. Ne olur gitsek.